Merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz.
Bu kanalı uzun zamandır açmayı düşünüyordum. Bir türlü açamıyordum. Sonunda açtım ve bunun için çok mutluyum. Şimdi bu ilk videoda beni tanımayanlar için kısaca kendimden bahsedeceğim. Ve bu kanalın içeriği hakkında konuşacağım. Eğer hazırsanız başlayalım.
Her şeyden önce beni tanımayanlar için benim adım Luana Şekernas Takahashi Kahiloğulları. Evet, iki isim, iki soy isim. Yani anlamayanlar için Luana Şekernas Takahashi Kahiloğulları benim ismim bu. İsmimin bu kadar uzun olmasının sebebini merak eden çok insan var. Sebebi şu, benim annem Brezilyalı, babam Türk. Bunlar tanışmışlar, aşık olmuşlar, evlenmişler. Hop, ben doğmuşum. Ben Japonya'da doğdum. sekiz yaşıma kadar Japonya'da yaşadım. Japonya'da Japonya okulunda okuyordum ve Portekizce biliyordum. Çünkü benim ana dilim Portekizce. Neden Portekizce? Çünkü Brezilya'da Portekizce konuşuluyor ve bu. Yani sadece bu. <laughs> Portekizce. Ondan sonra Japonya'da deprem oldu, tsunami oldu ve o olaylardan sonra biz ya Brezilya'ya ya da Türkiye'ye taşınacaktık. Ve biz Türkiye'yi seçtik. Hop, Türkiye'ye uçtuk. Türkiye'ye gittiğim zaman Türkçeyi hiç bilmiyordum. Türkiye'deki ailemi tanımıyordum. Onları da tanıdım. Sizi çok seviyorum ailem. Ve onun dışında onlar sayesinde Türkçeyi çabucak öğrendim. Ben on beş yaşıma kadar Türkiye'de kaldım. Yani bu lise bire kadar Türkiye'deydim anlamına geliyor. Lise birin yaz tatilinde ben Japonya'ya tatile geldim. Arkadaşlar tatil bugüne kadar devam ediyor. <laughs> Yani tatil tatil olmaktan çıktı ve biz buraya tamamen taşındık. İki senedir tekrar Japonya'da yaşıyorum. Japonya'nın Gunma şehrindeyim. Ee, okulu ne yaptım? Japonya'da Brezilya okulları var. Çünkü Japonya'da çok fazla Brezilyalı var. O yüzden Brezilya marketleri, Brezilya okulları, Brezilya ile ilgili bir sürü şey var. Ee, lise sondayım. Bu sene mezun olacağım. Onun dışında kendimle ilgili bahsedecek başka bir şey kalmadı. Ama eğer meraklarınız varsa ben Instagram'da soru kutusu bırakacağım. Oraya benimle ilgili, Japonya ile ilgili, Brezilya ile ilgili bütün meraklarınızı bırakabilirsiniz, sorularınızı bırakabilirsiniz. Çünkü ikinci videomuz bununla ilgili olacak. Bu sefer sizin sorduğunuz sorulara cevap vereceğim.
Unutmadan şimdi gelelim kanaldaki konularımıza. Arkadaşlar hep aynı konu hakkında konuşmak istemiyorum. O yüzden burada bir sürü şey yapacağız. Makyaj videoları çekeceğim. Makyaj yapmayı bilmiyorum. Resimlerimi göstereceğim. Resim çizmeyi seviyorum. Yemekler yapacağım. Hani farklı olsun diye çoğunlukla Brezilya yemekleri, Japon yemekleri yapacağım. Hatta evet, Japonya'da çiğ balık yiyoruz ve şahsen ben çok seviyorum. Onlarla ilgili konuşacağım. Ee, ve onun dışında sizin verdiğiniz, vereceğiniz fikirlerin hepsini açığım. Yorumlara bırakabilirsiniz. Instagram'dan bana mesaj olarak atabilirsiniz. Buraya Instagram hesabımı bırakacağım. Ee, onun dışında abone olmayı unutmayın. Buraya kadar izlediysen beğenmeyi unutma. Yorumlar yapın. Ee, ve sanırım videomuzun sonuna geldik. Umarım beğenirsiniz. Umarım güzel şeyler yapabiliriz burada. Ee, ve bir dahaki videoya kadar görüşmek üzere.